Kıbrıs'tan merhaba arkadaşlar. Bugün iki Eylül. Biz Esentepe'deyiz şu anda. Eşim ve eniştem Ercan villa temizliğine geldik. Merhaba. Kıbrıs'tan merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir yere geldim. Esentepe'deyiz. Buradaki yazlığın boya badana işleri yapılacak. Kendimiz yapmayı düşünüyoruz yine aynı şekilde. Ercan sağ olsun bizimle beraber geldi. Burada bir günlük, iki günlük işimiz var. Yardım edecek. Şimdi ee, ne bandı? Su bandı diyorlar. Kağıt bant bitti. Detaylarda kullanmak için kapılara, pencerelere çekiyordum. Bitti. Ondan almaya geldim. Size hazırlıklarımızı da çekeyim. Evdeki hazırlıkları, çıkış anımızı çekeceğim ama çok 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 kalabalık eşyam vardı. Çok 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 telaşa geldi. Şimdi size göstereceğim evin ne halde olduğunu. Önce bir markete girelim. Yapı market değil burası ama belki bulurum. Biraz ilerideymiş yapı, yapı market. Gözüme de güneş, güneş vuruyor. Gözlerim kısılıyor. Önce bir işimizi halledelim. Size evi göstereyim. İki günlük bir vlog olacak sanırsam bu. Şimdi de Esentepe'de ilk defa bir yere geldim. Neresi olduğunu bilmiyorum. Yapı kimyasalları diyor. Kule boyasının kale boyası, kule yapı kimyasalı, Weber, Marshall ve bir tane yapı market. Pardon. Böyle bir yer. Size de çekelim. Gelince çekerim dedim ama çekmeyi unuttum. Tabii buralara çekmeyi unuttuğum için buralar. Buralarda yapıldı biraz. Getirdiğimiz malzeme, çıkan pislik. Berbat. Bitecek diye beklerken olanlara bak. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya. Temizlikten sonra, yapabildiğimiz temizlikten sonra. Yani bu kadar yapabilmemiz de.
Pislik için. Yatak odası yukarı çıkacak da. Bizim yaptığımız yerler de böyle. Merdiveni boşaltabilir Ümit.
Nasıl olsa şey düşüyorsun artık. Yukarıya mı gidecek bu?
Evet, merdivende eşyaları var Ümit, çıkıp değiştirsin onları. Su doldur. Buralarda süpürüp silelim bakalım. Yardım edeyim mi ben? E, eğri tutuyor, onu sıkamaz ki.
Bırak.
Eş zamanlı mı sıkılacak?
Yok şimdi değil.
Ha, kapanmasın diye.
Ben de ben bu da kapanıyor.
<laughs> Yok. Duvarlarını süpürdüm. Camlarını süpürdüm. Sildim. Banyoyu ellemedim.
Buraları süpürdüm. Duvarlarını süpürdüm. Bir silme istiyor.
Yapsınlar yapsınlar.
Evet. Bunu da alayım aşağı getireyim.
E getir. Ben gidiyorum teyzene su alayım, çiçekleri de gelemeyecek bu hafta.
Hmm. Hmm.
Korona tutuldu. Çiğdem'in şey derin.
Allah Allah. Nasıl oldu?
Yanında da temaslı.
Neden?
E, son gün derin gitti nenesinden nenesinden gibi bütün gün.
E, Çiğdem de o iş yerinden aldı.
E temaslı oldu. Bilmem nereden aldılar.
E, iş yerinden olmalı ki çocuk da oraya gidince oradan aldı. Yani derin spora gittiği için, dansa gittiği için değil.
Der, derinin öğretmeni korona, koronalı çıkmış.
Kim?
Derinin öğretmeni ki jimnastiğe giderdi.
Allah Allah. İşte onu diyordum ben de.
Ondan koronalı çıktı. Nedir onlar başka?
Aha, aynalar.
Ve o siyahlar o
Delik açmış. Oralarda bir şeyler asılmış. Buralar hep delikti anne. Hep delikti buralar.
E ne kapatmadınız o demiştir.
Oraya beyaz boya vurduk mu sence? O zaman vurmayınca beyaz boya, sarı boyayı nasıl kapatacaktık? Geliyorum. Bu otun da çiçek açtığını duysam inanmazdım. Vallahi billahi açtı. Şimdi anneme geldim. Şilteler temizlendi ama bir kahve için ben de yoruldum çünkü. Kurudular mı diye şiltelere bakın, temizlendi ama kurudular mı?
Hayır vallahi bak şimdi kesinlikle girmeyeceğim.
Niye, niye müzikli dinliyorsun sen öyle?
Reklam.
Reklam mı girdi? Kanalın adı neydi Kayra?
Kayra bu oyuncu.
Um, Kayra Bro oyuncu.
Bro Oyuncu. Senin adı ne olacak Kayra?
Kayra Bulo.
Seninki o Bro olacak, oyuncu kısmı yok. Niçin o Bro'nun anlamı ne?
Ben öylesine bro koydum.
Bro bir çizgi filmin ya da bir şeyin, oyunun ismi mi? Bro bilmeceler var diyordunuz ya. Akşam yürüyüşlerine başlayalım dedik ama beni arkadaşacak hiç kimse yok. Ümit yattı uyudu. Bugün akşama kadar çalışmıştı. Buradan geri dönüyoruz. Mahallenin sonu çünkü böyle. Işıklı yerde yürüyeyim dedim. Meral de banyo yapmaya çıktı. Saat dokuzda dizisi var. Ben de akşamları biraz dolaşayım. Geçen hafta salı günü. Bu salı sekiz, çarşamba dokuz, perşembe on. on gündür belim ağrıyor. Belimi bilinçli olarak incitme değil ama yani hiçbir şey yapmazken ağrıttım yine.
Çok kötü bir şey olacak diye de korkmuştum. Yani şimdilik bir felaket değilse bile canım acıyor. Rahatım kaçtı. Gece uykularım kaçtı. Evet, arkadan arkadaşlar havlıyor. Burası en azından ışık. Böyle yürüyeceğim. Bir iki yol yapayım. Her gün bu saatte yürümeye özen göstereceğim artık arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız. Evet arkadaşlar, bir videoyu daha bitirdim. Editini yaptım. Ama videomun kapanışı yoktu. Çoktandır da böyle kapanış hususu çekmiyordum. Videolara çekip çekip bir kenara bıraktığım için e, kapanışları olmuyordu. Şimdi videoyu editledikten sonra kapanış olmayan videomu atmak istemedim. Buradan böyle gece Gönyeli manzarasının içinde boyadığımız balkondan yaşayan bir Gönyeli. Hala insanlar ayakta zaten şu an. Hoşça kal demek istiyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Bundan sonraki çektiğim videolar var. Arkası arkasına güncel olsun diye atacağım onları da. Çok güzel videolar çektiğimi düşünüyorum. Takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.